Neden kendini savunmadın? Neden parmağını bile kıpırdatmadın, öylece durdun?
Vazoyu ben kırmadım baba. Hoşça kal.
Artık kimseye el kaldıramam ben. Vuramam.
Alo.
Süleyman.
Buyurun Aylin Hanım.
Ben Soner'le konuşacaktım. Evde mi?
Aylin Hanım.
Aylin.
Merhaba.
Merhaba.
Sana bir şey soracaktım.
Dinliyorum.
Teklifin hala geçerli mi?
Garip bir adamsın.
Öyle derler.
Yanlış mı?
Doğru. Garip olmayan bir tek insan evladı var mıdır şu alemde? Nereden, nasıl baktığına bağlı.
Şurada nasıl bir yara var acaba? Hiç geçmiyor herhalde, hep sarılı.
Hiç geçmiyor. O yara olarak kalsın daha iyi. Bana ne olduğumu hatırlatıyor. Kim olduğumu unutmuyorum hiç.
Unutmak daha iyi değil mi?
Unutursan bir boşluk kalır. O boşluğu doldurmadan unutmak iyi değildir. İnsanı çürütür.
Unutmadan yeni bir şey nasıl olur ki?
O zaman benim gibi beklersin.
Neyi?
Unutacağın zamanın gelmesini. Hayatın karşına yeni bir ufuk çıkarmasını. İçine bir ışığın doğmasını.
Ya o zaman hiç gelmezse?
Mümkün. Ama benim için umut var.
İçine bir ışık mı doğdu?
Bu yarayı bugüne kadar kimse görmemişti.
Ben gideyim artık. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyim. Arzunuz?
Şu masayı donat kardeşim. Bana bir de rakı ver.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.